Evet, bu kez dış kazıktan yaydırdı sarmayla. Tekrar toparlandı. Bir kez daha yükleniyor. Şu anda eğer sağ ayağını da bakalım butladı şu anda. Dış kazık iç butta.
Oradan şaka yürüyebilir mi?
Hayır, iç paçayı almadan sonuca gitmesi zor. İç paçayı aldı.
Evet, iç paçayı aldı.
Dış kazık iç paçada. Değerli güreş severler, elini iç kazığa getirebilecek mi? Şu anda yükleniyor. Oralarda da çok güçlü Furkan Durmuşaltın iç kazığı aldı. Toparlanmak istiyor. Şu anda yükleniyor. Dış kazığa tekrar Yusufcan Zeybek iç kazık dış paçada ve Yusufcan Zeybek baş pehlivan.
Evet, gerçekten güreşi bindirdi. Belli bir yere getirdi. Bastırdı. Yaydı. Bitirdi. Ondan sonra da çok güzel iç kazık ters paça oyunuyla rakibini yendi. Gerçekten Yusufcan Zeybek bugün burada baş pehlivanlığı hak etti.
Zeybek birinci. Yine güreşlerimizin tertip komite başkanı, Konyaaltı Belediye Başkanımız Sayın Semih Eser'in pehlivanı da oldu ikinci. Her iki pehlivanı kocaman alkışlıyoruz.